Bu tıkırtıyı duyduk mu biz bir o evde düğün ya da hatim olduğunu biliriz. Ya da bir misafirinin geldiğini. Bu çoklu sesi duyduğumuz zaman düğün bayram kesinlikle vardır. Göktepe köyünde yaşıyorum. Göktepe'nin geleneksel yemeklerindendir. Biz bunu düğünlerde, bayramlarda, hatimlerde yani mevlitlerde kuru biber dizilerinden, kuru soğandan haşlarız, çenteriz. Sonra bunu bu hale geldikten kere zeytinyağına, yağda kavurur, yeme haline getiririz. O hale geldikten sonra da işte nohutta, kuru fasulyede, normal yemede kullanırız. Toplumlarımızı böyle ağırlarız. Bunun adı da çentme diyoruz biz.